Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yirmi altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ee, internetin azizliği yüzünden ee, bölümümüzü kaybetmiştik ve oradan arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada dokuz bin yetmiş sekizde ee, skorumuz varmış, ee, paramız varmış, oyun paramız varmış. Ve arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şunları bir okuyalım. Evet, daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bu bölümde herkes açık oyun modunda Nuketown haritasında oynuyoruz. Ve arkadaşlar uzun zamandır ee, diğer hesaptan oynuyordum. Ee, on beş levellik hesaptan oynuyordum ve arkadaşlar bugün ee, tekrardan eski hesabım olan ee, eski hesaba geri döndüm. Hemen arkadaşlar bağlanır bağlamaz geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar ve bakalım bu bölümde başımıza ne gelecek. Şöyle yapalım. Evet, hadi bakalım. Yargı zamanı başlasın. Abi yavaş gelin ya. Yavaş gel, bak bak pusum. Pusumuş oradaki. Ya abicim daha alamadan, daha alamadan nasıl alıyorsun sen beni ya? Daha alamadan. Lan ne ara? Özgürlüğe kaçtı. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Özgürlüğe kaçtı ya. Şerefsiz oğlu şerefsiz özgürlüğe kaçtı ya. Tamam. Güzel. Sen de geber. Hop geber. Evet, güzel bir dönüş. Sen de geber. La oyun bir takılma, oyun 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 bir takılma oyun. Oyun bir kendine gel oyun. Yapma şunu, kasma. Tamam güzel. Lan Topaz bak kaşınma.
Hawk X three is ready.
Hadi be, kullanıyordum.
Airstrike is ready.
Hemen abi şöyle yağdıralım.
Friendly airstrike incoming. Napalm is ready.
Hoppa! Kaçma.
Napalm deployed.
Ananı ya. Abi arkamdan gelme topaz bak topaz. Kendi kendimi öldürdüm ya. Var mı böyle bir şey? Kendi kendimi öldürdüm ya. Hoppa! Nereye kaçıyorsun lan sen? He?
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Uy! Son hamle etkili oldu. Son an, son hamle etkili oldu. Kral Rafiacı sahalara geri döndü. Mekana geri döndü. Hadi bakayım. Affetmem. Evet. Efsane sahalara geri döndü. Yine kendi hesabıyla geri döndü ve yüz on üçüncü seviyeye geçiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi e, hemen devam edelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve e, ölüme doğrulandı oyun modunda Racing haritasına geçtik. Bakalım burada neler olacak. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar efsane geri döndü. Sağlara mekana geri döndü. Dedi ki olmaz dedi ve
Targets in sight.
Tango down.
selamun aleyküm.
Enemy in sight.
Oy, kafadan headshot.
Enemy contact. Target down.
Friendly drone ready.
Ya aşağı.
Contact with enemy.
Uy, falsolu bir atış.
Kill confirmed.
Targets in sight. Tango down.
Stealth chopper on stand.
Woohoo!
Swarm ready.
Hemen abi şöyle helikopteri çıkartalım mekana.
Stealth chopper inbound.
Hemen şu füzeyi de ateşleyelim.
Swarm activated.
Changing mag! Down! Target down.
Haydi bakayım.
Contact with enemy. Enemy down.
Nereye koçum? Köpeği de sal. Hemen köpeği de salalım.
Target down. Enemy down.
Uy, son anda harika. Harika gidiyoruz.
Tango down. Targets in sight.
Çok güzel.
Kill confirmed.
Helikopter benim efsanem ya.
Stealth chopper awaiting orders.
Uy! Baba geri döndü.
Reloading! Cover me!
Swarm activated.
I'm hurt! Enemy down!
Tamam abi, süper.
Contact with enemy!
Ateşle abi şurayı.
Friendly stealth chopper inbound.
Targets in sight!
Süper.
Enemy contact!
Hoppa.
Kill, kill confirmed.
Enemy!
La orada adam adam varmış ya. Neyse ölelim, sıkıntı yok. Ulan kafa tutuyorum lan ben. Ama zaten eli, gizli helikopterim iyi iş yaptığı için.
Target down! Enemy in sight! Frag out!
Şöyle bir bombamızı sallayalım.
Contact with enemy! Tango down!
Selamun aleyküm.
Enemy in sight! Target down!
Köpek yürü git. Saldım seni.
Kill confirmed.
Enemy contact!
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy down!
Hop. Ne oluyor oğlum?
U A V online. Stealth chopper on standby.
Targets in sight!
Swarm ready. Confirmed. Kill confirmed.
Ulan sen benim köpeğimi nasıl öldürdün? Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Enemy in sight!
Tamam.
Swarm activated.
Şu ikiliyi de veririm.
Targets in sight! Target down! Tango down! Enemy contact!
Enemy U A V spotted. Heads up. Enemy U A V spotted.
Bitirdim abi, işte bu kadar. Efsane geri döndü. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, dört bin yedi yüz skor almışım öldürme doğrulandı oyun modunda, Racing haritasında.
Mission accomplished. Good work.
Ve kırk üç öldürme yapmışım, gayet güzel. Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.